Merhaba sevgili izleyenim. Balık ve Oğlak burçları arasındaki uyum genel olarak zıt kutupların çekimine benzer. Balık burcu duygusal, romantik ve hayalperest bir yapıya sahipken Oğlak burcu daha pratik, disiplinli ve gerçekçidir. Ancak bu farklılıkların uyumlu bir şekilde bir araya gelmesi mümkündür. Ruhsal açıdan Balık burcu Oğlak burcuna daha esnek bir yaklaşım benimseyebilir. Balıklar ruhsal dünyaları ve hayal güçleriyle tanınır ve Oğlak burcu hayallerini gerçekleştirmek için sabırlı bir şekilde çalışır. Balıklar Oğlak burcunun pratik yaklaşımından faydalanırken Oğlak burcu da Balık burcunun yaratıcı, esnek ve duyarlı yanından faydalanabilirler. Duygusal açıdan Balık burcu duygularını açıkça ifade eder ve romantik bir ilişkiye önem verir. Oğlak burcu ise daha önce belirttiğim gibi pratik bir yaklaşım benimser ve duygusal ifadeler konusunda zorlanabilir. Ancak Oğlak burcu sevgisini göstermek için farklı yollar bulabilir ve Balık burcunun ihtiyacı olan romantik yanlarında besleyebilir. Cinsel açıdan Balık burcu tutkulu ve duygusal bir yaklaşım benimser. Oğlak burcu daha az duygusal ve daha çok fiziksel yaklaşır. Ancak bu farklılıklar da birbirlerini tamamlayabilir. Balık burcu Oğlak burcunun cinsel arzularını daha iyi anlayabilir ve Oğlak burcu da Balık burcunun romantik ihtiyaçlarını karşılayabilir. Sonuç olarak Balık ve Oğlak burçları arasındaki uyum bazı farklılıklara rağmen mümkündür diyebilirim. İlişkilerinde anlayışlı olmak, birbirlerini tamamlayıcı yönleri keşfetmek ve açık iletişim kurmak uyumlu bir ilişki kurmalarına yardımcı olabilir. Sevgiyle kalın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.